Değerli takipçilerimiz, Manisa'dan e, hepinize e, bir kez daha merhaba demek istiyorum. Bizi izleyen, e, videolarımıza beğenilerini ileten, e, abone olan tüm arkadaşlarımıza e, ve yorumlarını bizden esirgemeyen tüm arkadaşlarımıza e, Manisa'dan bir kez daha selam olsun. Şimdi arkadaşlar yaz dönemi geldi. E, dolayısıyla kuşlarımızı yavaş yavaş eşten çektik. Yaz dönemine ait e, yuvalık temizliklerimizi, kafes box temizliklerimizi yaptık. E, dolayısıyla bizim e, yaz döneminde kuşlarımızın sağlık durumuna bağlı olarak e, veya tedbir amaçlı, önlem amaçlı bir takım ilaçlar e, kullanabileceğiz. Ben burada mümkün olduğu kadar arkadaşlar ilaç isimlerinden değil, ilaçların içeriğindeki etken maddelerden size bahsetmek istiyorum. Lütfen hani bana kullandığım ilaçları falan sormayın. Ee, yani abi sen hangisini kullanıyorsun ve her sene bittikçe ilacım değişiyor arkadaşlar ama etken maddesi değişmiyor. O günün şartlarında bir firma kapanıyor veya benim çalıştığım veteriner o firmadan almıyor, öbür firmadan alıyor. İçindeki yüzdesine, dozajına göre biz gene aynı etken maddeyle e, dertlerimize çözüm arıyoruz arkadaşlar. Şimdi genelde bu işin bir sıralaması var ama e, ben gene bir sıralamaya göre anlatacağım. Fakat sizde öncelikli bir dert varsa siz kürünüzün başlangıç noktasını oradan yapabilirsiniz. Yani mevcut diyelim bir karabenek probleminiz var. Karabeneği sona bırakmayın. En başta ondan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hangi durumlarda ne kullanılması gerektiğini de benim bilgi tecrübelerime göre sizlere bir takım şeyler anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu tam net dinlerseniz daha iyi oluyor. Çünkü videoda anlatılan bilgileri arkadaşlar videoyu izlemeden defalarca soruyorlar. Bu tarz şeylerde genelde cevap vermiyorum ya da hani kibar olmak adına videoda anlatılmıştır diyorum. Bazı cevaplar da işte bazı insanlara verilmek zorunda kalınıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuzun ana e, konularından bir tanesine. Şimdi arkadaşlar yaz dönemi geldiği için tabii ki ne olacak? Bit problemi olma ihtimali yüksek. Yaz geldiği için bazı arkadaşlarımızın dışarıdan e, kuş almaları da çok muhtemel ki alsınlar. Şu an kuş fiyatları da uygun. E, veya e, birçok kuş hani üretim döneminde kullanıldığı için sizin ihtiyacınız olan mutasyonlar olabilir. Sizin istediğiniz farklı özellikler olabilir bazı kuşlarda. Onları almak üretim dışında olduğu için birçok kuşlar şu an satın almak daha kolay.
E, dolayısıyla ilk gelen kuşlarımıza biz neyi öneriyoruz arkadaş? Geldiği gibi hemen ivermektin etken maddeli, şimdi buraya yazıyoruz, ivermektin etken maddeli e, bir e, ense damlası olarak e, bunu arkadaşlar öneriyoruz. Gelen kuşa hemen e, karantinanın ilk adımı olarak e, kuşumuzda olsun olmasın, bilindik yerden alınsın, bilinmedik yerden alınsın, mutlaka ivermektin içeren bir ense damlasını bir damla olarak arkadaşlar ve tüyüne değil derisine değecek şekilde lütfen e, uygulamasını e, yapalım. E, ve bunu e, en kötü ihtimalde üç aylık periyotlarla arkadaşlar, yani bit görmüyorsanız üç aylık periyotlar şeklinde bunu böyle yıl içerisinde tüm kuşlarınıza yapabilirsiniz. Şimdi e, burada büyük kuşçular da tabii e, bizi dinliyor olabilir. E, bazı arkadaşlarımızın e, nasıl diyeyim yirmi takım üzerinde elli takım, yüz takım, iki yüz takım, beş yüz takım kuşları olabilir. Onlar nasıl uygulayacaklar? Yani o kadar kuşu eline alacak, insanın eli parçalanıyor arkadaşlar. Yani her kuşu yakaladığınızda bir tane ısırık atsa elinizde ısırılmadık yer kalmaz bunu uygularken. Şöyle kolay bir yöntem söyleyeyim ben sizlere. Ama burada çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve e, hani mümkünse anlatacağım şekilde yapın bu işlemi. Bunu mamadan uygulamak da mümkün. İvermektin ham maddeli e, ilacı arkadaşlar. Nasıl yapacaksınız? E, bu yağda çözünen e, bir madde. E, dolayısıyla e, rendede yaptığınızla karıştırmak bunu biraz zor olur arkadaşlar. E, şimdi böyle bir parçalayıcı robot içerisine atın sebzelerinizi. Henüz e, mama katkılarına girmediğiniz durumda, yani orada bir sıvı oluşumunda ya yağın içerisinde biraz açın. E, dozaj olarak ne kullanacaksınız? bir kilo toplam mamaya bir, bir buçuk e, mililitre katacaksınız arkadaşlar bunu. Mamanın içerisine yağla beraber karıştıracaksınız. Oraya da ne kadar? iki kaşık, üç kaşık yağ konulabilir. Bunların hepsini birbiriyle yani enjektörle çektiğinizde yağın içine böyle hızlı şekilde de enjekte edebilirsiniz. Birkaç defa enjektöre geri alıp tekrar yağla beraber iyice bir karıştırın. Robota atın. Hepsini birlikte bir parçalayın. Ee, bu yağla sebzeyle beraber iyice karışmasını temin edin. Böyle tek parça damla şeklinde mamaya atarsanız ya hiç faydasını göremezsiniz ya da denk gelen kuş Allah muhafaza bu bir anda yüksek dozajda zehir haline de dönüşebilir kuşlara. Dikkatli şekilde kullanırsanız ellerinizi parçalanmaktan da kurtarabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar eğer kümesinizde yoğun bit varsa her ay devam edersiniz bitleriniz yok oluncaya kadar.
E, ondan sonra da yok olduktan sonra üç ayda bir standart mamadan uygulama haline getirirseniz, bu anlattığımız çok iyi karışması lazım arkadaşlar, e, ivermektinin. Dolayısıyla bu ivermektin mamaya çok iyi karıştırılırsa, yağla beraber emdirilerek karıştırılırsa e, elinize alıp her kuşa e, yapmanıza gerek yok. Yalnız yavrulara geçip geçmeyeceği konusunda e, bir fikrim yok. E, büyük ihtimalle geçmez, o annenin kursağından direkt annede kalacaktır. Yavrular da yeme indikçe, yeni uygulamalar yapıldıkça, yani o aylık veya üç aylık uygulamalarda onlar da bit ısırdığında bitin ölümüne sebep olacak şekilde kanlarındaki e, ilgili maddeyi taşıyıcı hale geleceklerdir. İkinci olarak arkadaşlar, özellikle ben e, şöyle bir e, şimdi buraya levamizol yazıyoruz. Gene etken madde arkadaşlar. Bir önceki ilaç isimleriyle benim bir problemim yok. Etken maddelerini anlatıyorum size. Levamizol arkadaşlar. Bunu suluk bitiren, böyle aşırı su tüketen, çok su içen, suyu taşıyan, efendim sürekli sulu dışkı yapan kuşlarınız varsa bu suluk tüketmeye bağlı olarak sizin levamizol kullanmanız bir defa kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? İşte ilacın, ilgili ilacın dozajına dikkat ediyorsunuz. Bu normalde bir zehirdir. Kuşa zehiri içiriyoruz. Ee, ondan sonra yani ben sabah verin, öğlenden sonra veya ikindi vakti mutlaka sulukları alın, normal suya geçin diyeceğim. Başka da bir suluk bırakmayın şeyde. Tek suluk, onda da levamizol olsun. Doğru dozajda. Yani eskiden bildiğimiz bir meşhur firma e, isim var. Onun bir tane böyle kağıt poşeti iki buçuk litrelik içindi. Ama şimdi başka firmalar da tabii aynı etken maddeyi üretiyorlar. E, bu e, genel bir etken madde arkadaşlar. E, yani hem koyunlarda hem sığırlarda hem kuşlarda hem kanatlarda her hepsinde kullanılabiliyor. Dozajını doğru ayarlamak lazım. E, suludan veriyorsunuz. Bir defalık, yani bir gün bir defa üzerinden veriyorsunuz. Öğlenden sonra veya ikindi kuşlar suyunu içtikten sonra alıyorsunuz. Onlar kurtlarını döktü döktü. Hemen arkasından içeriğinde K vitamini olan bir vitamin verilebilir. Bu da K vitamininin kanama durdurma özelliği vardır. Eğer kuşta bir kurt, parazit türü bir şey varsa onun e, ölmesiyle ve e, iğnesini soktuğu yerden iğnesinin kopması ve dışkıdan atılması suretiyle oluşacak olan kanamayı durdurmak içindir arkadaşlar. Dolayısıyla hemen arkasından K vitaminini, içeriğine lütfen bakın. K vitaminli bir e, vitamini verebilirsiniz bir günlüğüne. O zaten hemen hayvanın e, içmesiyle beraber e, etkisini edecektir arkadaşlar.
Şimdi bunu on gün sonra bir daha ve yirminci gün, yani toplam sıfır, on, yirmi olmak üzere üç defa, e, uygulama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü uygulamadan sonra hayvanlarımızın tamamını temiz kabul ediyoruz. Doğru dozaj ve doğru uygulamayla beraber. Bunu beş gün sürekli böyle kuşlara verirseniz kuşlarınızı öldürebilirsiniz. Lütfen, e, aşırı uygulamalara gitmeyin. E, şimdi arkadaşlar normal bizim, e, bakteriyel hastalıklarla ilgili artık, e, ilaçlarımızı çok a-, azalttık. Şimdi ilaç diyorum, takviye demiyorum arkadaşlar. E, bizim burada kullandığımız, şimdi buraya ismini yazacağız. E, sülfa grubundan, e, burada ilaç ismi veriyoruz ama gene etken maddesi sülfa grubu arkadaşlar. İsmi de zaten sülfamezatin. Yani bizim çok kullandığımız genel maksatlı hem gram, e, pozitif hem gram negatif birçok bakteriyi etki edebilen, e, bir, e, antibiyotik ve antikoksidiyel arkadaşlar. Bunu öneriyoruz sizlere. E, bu koksidiyozun da ne olduğunu anlattığımız başka videolarımız var. Arama yaparak bulabilirsiniz. E, sülfamezatini biz, e, yani çok yoğun böyle, e, dışkısında siyahlık veya kan olan, e, kuşlarda beş gün sülfamezatin fazla değil, üç gün su veya o arada mamayla, e, kuşa vitamin ve probiyotik de verebilirsiniz. O üç gün su verirken mama da yapın, e, o üç gün olmazsa ar-, ardı ardına veya bir gün verin, bir gün vermeyin, tekrar son gün bir daha verin şeklinde. E, ve üç gün su verdikten sonra beş gün sülfamezatin, üç gün su ve tekrar üç gün veya dört gün sülfamezatin vererek, e, bu koksidiyozlardan da, e, koksidiyel etkilerden de kurtulursunuz. Aynı zamanda bakteriyel olan işte Escherichia coli'ydi, Salmonella'ydı. Bunların da birçok formundan arkadaşlar doğru dozajla kurtulabilirsiniz. İlacın, e, burada yüzde on altı herhalde fark etmişsinizdir kendi dozajını. Bunu bir litre suya bir buçukla iki buçuk mililitre arasında verebilirsiniz. E, iki buçukla başlarsınız ilk birinci gün, beşinci güne kadar yavaş yavaş bir buçuğa kadar düşürebilirsiniz arkadaşlar. E, bunun dışında efendim ben öyle hani bir şey görmüyorum, e, böyle bir koruyucu olarak vereyim diyorsanız bir buçukla iki mililitre arası litreye ilacı verip üç ya da dört günde bir genel bir uygulamayı da, e, yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim, e, doksisiklin etken maddeli, e, ilaçlarımıza. Arkadaşlar bu, e, bizim canlılarımıza, yani kanatlı hayvanlarımıza en dost diyebileceğimiz, yani kötünün en iyisi. Hani antibiyotik kullanmak çok iyi bir şey değil ama bunların içinde hayvanı en az etkileyen ve kendini, e, iyi hissetmesini sağlayan bir antibiyotik şeklidir.
Genel maksatlıdır. Yani hem e, sindirim sistemine hem nefes sistemine, e, yani e, soluk alıp verme olaylarındaki o vik vik, e, fık fık gibi seslere de etki etmektedir. İşte tek göz hastalığını da tedavi etmektedir. Ama bazen işte kronikleşmiş formlarda e, biraz e, demin sülfamezatindeki gibi hani ilk beş günde geçiremeyenler bir üç gün su verip tekrar üç günde ya da dört gün ikinci uygulamayla da bunu yapabilirler. Ama normalini biz beş gün öneriyoruz. İşte yüzde onlukları bir ile iki mililitre, yüzde yirmilikleri sıfır beş ile bir mililitre arkadaşlar suya e, öneriyoruz. Bu da bizim yaz döneminde uygulayacağımız ilaçlardan bir tanesi. Ee, sıcak havalarda biraz rengi değişir arkadaşlar. Bizim bölgemiz sıcak. Ee, belki bazı sıcak, bizden de daha sıcak yerlerde belki günde bir sefer fazla değiştirmek de gerekebilir. Arkadaşlar karabenek e, hastalığının işte tedavisinde kullandığımız zaten tek bir etken madde var. Tilosin tartarat. E, buraya yazdık. Bu etken maddeli ilaçları alarak beş gün bir uygulama yapabilirsiniz. Eğer yavru ölümleri varsa zaten anaç kuşta görmek, bunu yakalamak zor arkadaşlar. Ee, yavrularda bu çok net belli oluyor. Ee, işte ilk kursağına baktığınız anda kursağının böyle e, size bakan tarafının sol e, alt tarafında, karnın üstünde, kursağın bitim noktasında orada bir leke olur. Daha doğduğu anda bu bellidir. Kuşlarımızda genellikle sıfır ile on gün arasında e, ölüm gerçekleşir e, bu tip kuşlarda. Bunu gördüğünüz anda bütün kümesi arkadaşlar e, tilosin tartaratla ilaçlamanız lazım. Üçüncü, dördüncü günden sonra da genel temizlik ve dezenfeksiyon öneriyoruz. Bu işlemi yaptıktan, beş günlüğü yaptıktan bir yirmi gün sonra, yani yumurtalar çıktıktan sonra e, veya yirmi günden bir iki gün daha geç de olabilir. E, ondan sonra tekrar bir üç günlük veya dört günlük bir uygulamayla ikinci bir defada yumurtadan çıkabilecek, tekrar geri gelmesini engelleyecek şekilde bunu e, engellemiş olabilirsiniz. Buna ait daha özel bir videomuz var. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O videodan daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi e, geriye kalan son e, iki hastalığımız var. Birisi trichomoniasis veya trikomonas. E, farklı söylenim şekilleri var. E, Ya da işte iç mantar hastalıklarından e, olan hastalıklar, e, bizim bu kuşlarımızın, yani şov kuşlarımızın e, başının belası olan özellikle hastalıklar. Bunlarla ilgili olarak arkadaşlar bir ilaçta iki etken maddenin bir olduğu ronidazol yüzde kırk fungal. Buraya yazıyorum. Bir ilaç alarak bu iki hastalıktan tek e, ilaçla kurtulabilirsiniz. İçinde vitaminler de var. Kullanırken e, dikkat edin. Başka vitamin vermeyin bu ilacı kullanıyorsanız. Mamadan e, sezon boyunca haftada bir gün, iki gün, üç gün şeklinde, yani yavrularınız tam doyurulmuyorsa, kursakları tam dolmuyorsa e, bu ilacı kullandıktan sonra suluktan da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. üç gün, dört gün şeklinde de ilk aldığınızda bir verin. E, kursakların nasıl dolmaya başladığını göreceksiniz. Yani eğer hastalığınız buysa, hayvanlar trichomoniasis'ten ve e, iç mantardan etkilenmişse yavrular yutamıyordur. O yutma olaylarını e, suyla verebilirsiniz. Bir kursak maması yapıp onunla enjektörle besleyebilirsiniz yavrularınızı. Yavaş yavaş bundan kurtarırsanız kursaklar dolacaktır ve yavrularınızın gelişimleri normale dönecektir arkadaşlar. Ya gelişim geriliği olduğunda arkadaşlar siz tedaviyi gerçekleştirdiğinde birdenbire o kuş, hani on beş günlük kuş diyelim ki on günlük gibi görünüyor. yirminci güne geldiğinde yirminci gün gibi görünmeyecektir. Hala o farkı kapatamayacaktır arkadaşlar. Onu da beklemeyin. Ama kursakları dolacaktır. O kuş artık geri kalmıştır. Öyle geriden gelecektir. Şimdi burada bu ilacın aynı etken maddelerini taşıyan iki farklı ilaç da var arkadaşlar. Ama o iki ilacı birini alıp iki etkiyi beklememeniz açısından çok detay bir bilgi veriyorum. Piyasada ronidazol kırk isimli bir ilaç daha var. O da güzel bir ilaç. Yalnız o sadece trichomoniasis'e etki eder, iç mantara etki etmez. İç mantara etki edecek nistatin etken maddeli. Ee, yani ronidazolün etken maddesi gene ronidazol ve metronidazol olabilir arkadaşlar. Her ikisi de trichomoniasis'te etkilidir. E, fungal hastalıklarda da, yani iç mantar tipi şeylerde de amfoterisin B veya nistatin. Bunların her ikisi de kullanılmakta. Nistatin bizim ülkemizde daha çok kullanılıyor. E, nistatin daha böyle etkisi daha az olan bir şey ama daha uzun süre kullanarak aynı etkiyi elde edebildiğimizi gördük arkadaşlar. Şimdi eğer e, bu iki farklı etken maddeyi alıp da e, Kullanabiliyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Ama her ikisinin birlikte olduğu, dediğim gibi ronidazol yüzde kırk fungal, bu ilacı alarak her ikisi birleştirilmiş halde bunu da kullanabilirsiniz. Bizim yapacağımız yaz dönemindeki kürlerde kullanacağımız etken maddeler, hastalıklar, karşılığındaki hastalıklar bunlar arkadaşlar. Yani sülfamezatinle, doksisiklinden ve tylosin, tar-, tilosin tartarattan başka bir bakteriyel ilaç ben size artık önermiyorum. Ee, ve yani metronidazol ve nistatinin dışında da e, trichomonisiasis ve iç mantara etki eden, ama şöyle şunu düzelteyim. Trichomonisiasis için ronidazol ve metronidazol, iç mantar için de nistatin ve amfoterisin B. Biri veya ikisi. Ee, şimdi bunları karıştırmayın. Bir trichomonisiasis ilacıyla iç mantar tedavisi olmaz. İç mantar ilacıyla trichomonisiasis tedavisi olmaz. Ee, hepinize e, hayırlı bir sezon geçirmenizi, bol yavrulu, sağlıklı kuşlarınızın olması temennisiyle bu videomuzu da buradan, Manisa'dan kapatıyoruz. Hayırlı üretimler arkadaşlar.